DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Serkan ölecek mi? Eda ve Deniz boşanacak mı? Selin'in oyunu meydana çıkıyor mu? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce kanalımıza destek olmak için bildirimlerinizi aktif etmeyi, fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Serkan Eda'yı durdurmak için havaalanına gitmişti. Havaalanında birden fenalaşan Serkan'ı hastaneye Eda yetiştirecek ve Serkan'ın ciddi bir hastalığı olduğunu öğrenecek. Eda onca olayın üstüne bir de Serkan'ın beyin tümörü olduğunu öğrendiğinde çok üzülecek. Sevdiği adamı kaybetmek istemeyecek. Serkan da olanların farkında artık. Ne arkalarına ne de geleceklerine odaklanmak isterler. Sadece hayatlarını anlık yaşamaya karar verecekler. Serkan'ın hastalığından habersiz Selin kurmuş olduğu planı devam ettirirken Eda ile karşılaşması Selin'i şok edecek. Artık Eda Selin'in bebeğinin babasının Deniz olduğunu öğrenecek. Böylece artık Selin, Eda ve Serkan'ın arasından çekilmek zorunda kalacak. Serkan'ın yaşadığı rahatsızlık sonucunda gelişen olaylar Serkan'ı ani kararlar almaya itecek. İki aşık hayatlarına ve aşklarına yeniden başlayacak. Mutlu olmayı hak ediyorlar bence. Sizce Serkan iyileşecek ve Eda Serkan aşkı evlilik ile taçlanacak mı? Fikirlerinizi merak ediyorum. Böylelikle bir analizimizin de sonuna geldik. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.